Projelerde inovasyon yönetimi dediğimiz şey aslında biraz projelerin yol haritasını çıkarmak ve tamamlandığında ne elde etmek istediğiniz, ondan sonra nereye gitmek istediğinize dair yönetsel süreçlerinizi belirlemeniz anlamına gelir. Bazı çalışmalarda öncelikle temel bulguyu elde etmek ve bir iş yapılabilirliğini anlamak için düşük seviyede bir araştırma ve geliştirme projesi yürüterek fizibilite çalışması niteliğinde ön faaliyetlerinizi gerçekleştirip tamamlayabilirsiniz. Elde ettiğiniz bulgulardan sonra önünüze yeni kapılar açılabilir ve çalışmanızı bir adım öteye götürmek için yeni destek programlarına başvurma ihtiyacıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu durum her zaman böyle olmaz. Her seferinde bir hibe destek programına gitmek yerine kimi çalışmalarda yanınıza bir sektör ortağı bulabilirsiniz. Sektör içerisinde kamu, özel sektör, sivil toplum kuruluşları gibi farklı aktörleri dahil ederek onlarla yapacağınız işbirliklerinde herhangi bir destek programına başvurmadan doğrudan birlikte bir takım çalışmaları ileriye götürmenin yoluna bakabilirsiniz. Bazı hallerde elde ettiğiniz bulgular sizi bir yatırımcı ile buluşmaya ve bir girişimci olmaya teşvik edebilir. Tekrar tekrar kamu desteklerine başvurmak yerine siz kendiniz bir girişimci olarak Ar-Ge sonucunda elde ettiğiniz çıktıları bir ürüne, hizmete ya da sürece dönüştürebilir, yatırımcıdan alacağınız fonla birlikte girişimcilik serüveninize başlayabilirsiniz. Hatta bir yatırımcıya da ihtiyaç duymadan doğrudan kendi öz kaynaklarınızla da girişimci olabilirsiniz. Bazı hallerde çalışmaların sonunda fikri mülkiyete konu çıktılar elde edebilirsiniz. Örneğin bir patent, faydalı model gibi ürünler sizin çalışmanızın sonucu olabilir. Bu durumda siz bir girişimci olmadan ya da yeni bir hibe destek programına gitmeden sahip olduğunuz patenti lisanslayarak katma değere dönüştürmek isteyebilirsiniz. Yine önceki bölümlerde bahsettiğimiz gibi Teknoloji Transfer Ofisi gibi yapılar size bu süreçlerde yönlendirecek ve Ar-Ge çıktılarınızın ticarileştirilmesi ve katma değere dönüştürülmesi yolunda size yol haritaları çıkarabilecektir. Bu nedenle yaptığınız çalışmayı sadece bir yıllık, 2 yıllık bir proje desteği aldım ve tamamladım gibi görmemelisiniz. Bittikten sonra elde ettiğiniz sonuçları nasıl değerlendireceğiniz ve toplumsal, ekonomik katkılar gibi çeşitli boyutlarda nasıl katma değere dönüştüreceğinizi de planlamanız, daha yolun başındayken bunları düşünmeniz size hem zaman yönetimi, hem bütçe yönetimi, hem de gelecek çalışmalarınızı planlamanız için bir vizyon sağlaması açısından katkı sağlayacaktır.